Herkese merhaba. Şehrin en iyi oyuncuları. Nasılsınız? Keyifler yerindedir umarım. Bugün Garen Jungle'la beraberiz. Takımda bir tank ihtiyacı vardı. Aslında AP ihtiyacı da var. Ama ben tercihimi tank ihtiyacından kullandım ve Garen aldım. Böyle Yasuo'lar, Yone'lar, böyle enteresan bir takımız. Janna mesela.
To Wild Rift.
Çok tercih edilmeyen. Ama bugün bizim karşılaşmamızda Janna var. Ben Black Cleaver'la başlıyorum. E ile başlıyorum.
Minions have
Rune dizilimim tanka yönelik. Daha atak değil de tanka yönelik. O şekilde. Benim maviye bak, bir tane kırmızı kondu, göz kondu, görüyor musun?
engage.
Al abi onu. Yasuo. Adamsın ya sen. Sen nasıl bir delikanlısın ya.
Engage.
Sana şükala ya. Canımsın. Şu kayalar. Hadi baba. Ölmedi mi o ya cidden? Ciddi misin? Helal. Yon kendine saldıran Pantheon'u mıhladı. Şuradan itlik uğursuzluk olarak ne yapabiliriz? Aha. Lan dur, geliyorum. Abi ne ara kavga çıktı ya. Çok güzel. Çok güzel. Arkadaşlar ne ara kavga çıktı ya. Kermitimizi alalım.
Ally slain.
Kuşlar. Kurtlar. Bak şimdi. Bot lane sıkıntıya girdi. Helal.
Enemy slain.
Slain.
Hop. Hemen şu mavi bize. Tabi jungle karakteri olmadığı için biraz jungle zor dönüyor. Yavaş dönüyor yani. Yapacak bir şey yok. Zevkli ama keyifli oynaması. Hadi baba. Başlat kavgayı. Hop. Flash atıldı. Evet, adamın flash'ını yedik. Şimdi hadi bir daha kavga. Eder mi kavga? Çok güzel. Geldim. Gel baba. Abi çok tank adam. Bir de bak şimdi ne yapıyorsun lan?
Ally slain.
Adam gitti feedledi ya. Adam gitti feedledi abi. Of. Böyle adamlar illa bir denk gelir. İlla böyle adamlar denk gelir. Hop.
Ally slain.
Hadi baba gel. Yetiş yetiş yetiş.
Enemy double kill.
Anne hizmeti bak. Hiç kimse yapmaz bunu böyle.
Ally slain.
Sırf arkadaşım kassın diye krepleri tutuyor lane'de. Böyle de hayırsever bir adam. İyiliksever. Hoşgörülü. İleri görüşlü olduğunu söylerler.
Ally slain.
Ne dedik? İlk item Black Cleaver'la başlıyoruz. İşte efendime söyleyeyim, bekleme süresinden tut, vurdukça ve verilen hareket hızına kadar bize ihtiyaç var. Geliyorum abi. Geldim babali. Geldim babali.
Enemy killing spree.
Dövüşelim. Bu ne biçim vuruyorlar ya? Bu ne böyle ya? Oho. Öldük. Ölmedik. Ama saçma bir durum oldu yani.
Adamlar
Shut down.
pis vuruyorlar. Ne oluyor orada?
Ally slain.
Buradan çıkar mı bize bir ekmek? Aha. Veigar gelmiş. Geri. Ben base'e aslında var ya, item bitti. Gidilebilir base'e bir ara. Ne ara? Çok güzel. Hop. Dikkat. Can yenilemesi de çok iyi abi. Bak fullendi canımız neredeyse. 100 canım vardı. Neredeyse fullendi. Dikkat abi.
Danger.
Aşağıya Pantheon geliyor. Aha. Gel buraya Güldübü. Abi bir anda kalabalıklaşıyorlar ya. Çekil.
Enemy killing spree.
Oyun sıkıntıya gidiyor. Adamlar 11-6 önde. Ne yapacağız? Bilmiyorum. Hop hoppa. Kavga çıktı. Pantheon geliyor, Pantheon geliyor, Pantheon geliyor, Pantheon geliyor, Pantheon geliyor.
Slain. You have been slain.
Öldük abi. Pantheon'un ultisi güzel yere geldi. Biz de orada hala kavgayı sürdürdük.
Slain.
Olması gereken o değil. Olması gereken o değil. Hemen uzaklaşmamız lazım oradan.
Ally slain.
Helal be sana yol.
Enemy slain.
Helal be sana. Ben o sırada
Double kill.
gideyim alameti alayım.
Killing spree.
Tamam mı? Sanki Dragon'daymışım zannetsinler beni. Ben buradan alameti alayım. Sonra Dragon'a gideriz. Ya da Dragon'a gitmesek bile olur. Üstlerini rahatlatırız. Bakalım. Ne yapacağız göreceğiz.
First turret destroyed.
Nice. Alameti aldık.
Rampage. Attack the dragon.
Geliyorum abi. Geliyorum abi. Geliyorum abisi.
On my way. Enemy turret destroyed.
Oyalayın geldim ya. Hop. Pantheon geliyor. Gelsin. Çok güzel. Çok güzel.
Unstoppable.
Evet. Hem Dragon hem alamet bizde. Gel buraya bakayım sen. Robovic. Kavga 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 kavga. Evet.
Slain.
Bir de bu. Bir de bu.
Enemy.
Temiz abi. Devam.
On
Ha şimdi bak oldu ya. Hop. Geldim. Evet.
Enemy rampage.
Rampage oldu.
Shut down.
Urgot Rampage oldu. Aha. Gül dibi geldi.
Run away.
Şimdi işte Divine yapacağız. Çünkü o Q'nun verdiği anlık etkiyi arttırmamız lazım.
Danger.
Q güzel vuruyor. Bununla çok daha güzel vuruyor. MF sana kırmızı falan yok. Feedledin sen çünkü. Bakar mısın? 1'e 6 oynuyorsun. Geliyorum.
Ally slain. Enemy slain.
Şuraya alalım. Aç alamı falan buraya. Hay Urgot'una ya. Nereden de geldin abi sen ya?
Ally slain.
Dikkat, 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 dikkat. Yasuo MF falan çok kötü. Yani yoğun yalnız başına oynuyor şu an. Şu anda. 10 kilo var adamın. Biz de ona böyle bir işte el atıyoruz arada. Yani 3'e 5 bir oyun diyebiliriz. Geri. Bak MF. Veigar orada işte abi. Kör müsün ya?
Enemy killing spree.
Abi bu kadar oyun bilmemezlik olmaz ya. Orada bir kavga var. Geldim. Çok güzel. Abi yapmam gerekiyordu bunu.
Have slain an enemy.
Çünkü öyle bizimkilerle olacak iş değil bu. Bak şimdi. Bak şimdi.
Enemy slain.
Bırak çocuğu abisi.
Double kill.
Bırak çocuğu abisi, işte bu.
Spree. Shut down. You are on a killing spree.
Helal yok. Biz seninle alacağız bu oyunu, gel.
Enemy turret destroyed.
Şu Divine'ın da bitsin. Şahane olacak.
Turret lost.
Gidelim kırmızımıza. Al baba kırmızıyı. Devam. Divine bitti. Ama bir ara hallederiz onu. Base'e gidip. Sakin. Ölmeyelim. Bu baksana. Leo'ya bak. Hop. Hızlıca alalım. Aa, Pantheon. Pantheon. Helal be. Ben de bunu alır mıyım? Ben de bunu alır mıyım be? İşte bu. İşte bu. Bir de buna Q. Çok iyi. Tamam abi. Çok güzel fight yap. Çok güzel fight yap. Urgot var ya, çıldırıyordur şu an Urgot. Urgot çıldırıyordur. Helal baba. Yoğun güzel oynuyor kardeşim. Şunları ittirelim. Şimdi yapalım hemen itemimizi. Divine. Bundan sonra Hullbreaker yapıyoruz. Hullbreaker biraz damage'e ihtiyacımız var. Biraz daha doğrusu. Yanlış cümle oldu. Şu Veigar'a ben bir zıplasam mı ya? Hop, ne oluyor? Ne oluyor abi? Abi smite atamadım ya. Hayır, smite atamadım. Çok kötü. Bu hiç iyi olmadı. Niye yapıyoruz ki onu biz abi? Ne gerek var? Ne gerek var? Hiç gerek yoktu ya.
Oyun bile bitebilir şu an.
Turret lost.
Abi zaten 5'e 3 oynuyoruz.
Turret lost.
Oyun bitebilir. Hadi be MF. Bir ulti multi at, bir şey at ya.
Enemy slain. Turret lost. Enemy killing spree. Double kill. Shut down.
Dön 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 dön. Tamam, Hullbreaker bitti. Onu bir yapalım. Ondan sonra Hydra yapacağım. Hydra. Şimdi ayrı kitleme yapabilirim aslında. Hullbreaker'la beraber ayrı kittirme yapabiliriz. Ama öyle bir teamimiz yok. Hani böyle oyalasın, ben ittireyim falan.
Ally slain.
Baksana.
Ally slain.
Adamlar hemen iki noob'u aldılar.
Killing spree.
Yondur abi, ölme.
Killing spree. Rampage.
Arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz ya?
Shut down.
Oyun gidiyor bak, tekrar gidiyor oyun. Bitiyor. Hemen abi krepleri almam lazım. Minyonları kesmem lazım. Minyonları kes. Minyonları kes. Ha. Minyonları kes. Çok güzel. Gittiler. Mecbur gidecekler. İyi vuruyor bizim. İnhibitor var ya. Nexus'umuz iyi vuruyor. Abi bir hatada oyun biter. Yapmayın, gözünüzü seveyim.
Şununla biz kavga edebilir miyiz? Ya da ortadan geldim. Geldim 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 geldim. Geldim geldim geldim, işte bu. Çok güzel. 2. Leona gel buraya. Leona gel buraya, kaçma. Lütfen. Aha bırak. Bırak onu, bırak onu, bırak onu, bırak onu. Geldim. Geldim. Bunu artık çaldırma ya. Bunu artık çaldırmam. İşte bu. Bunu da çok güzel abi. Çok güzel abi. Hemen. Hemen. Gel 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 gel. Hemen alalım. Hemen alalım şunu. Hemen alalım. Bas bas bas. Bak işte üçümüz oynuyoruz abi. Bu üçlü. Çok güzel. Hemen bir base. Sonra ortadan ettirelim. Ne yapacağız ya? Strict yapalım. Hadi ortadan abi. İttirelim ortadan. Yürü. Ne yapacağımızı şaşırdık şu an. Hadi bir toplanalım ortada ya. MF'ye bak, alttan ittiriyor falan bir şeyler. Abi Dragon 30 saniye kaldı Dragon bitmesine. 45 saniyede Baron'un bitmesine kaldı. Galiba hiçbir şey yapamayacağız bunlarla. Evet abi, hiçbir şey yapamayacağız. 10 saniye kaldı. Çık abi geri. Çık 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 çık. Çık abi geri. Çık abi. Aha. Leon'u niye sattın? Ne? Patrick Pant geliyor. Ayda 2. Hop 3. Bunlar niye böyle yaptılar ya? Hadi şunu alalım bari lan. Ha 4 oldu. Helal sana yol.
Bitti mi? Onu da alalım. Al o kuleyi de. Al o kuleyi de. Ne olursa olsun al. Al o kuleyi. Ha. Al şu minyonları. Çok güzel. Biter mi böyle? Bu şekilde biter mi? Biter mi böyle? Geri aman. Ne biçim vuruyorsun ya? Çek gibi değil. Adamlar geldi. Bek. Geri geri geri. Çık abi oradan. Leona'ya bak Leona'ya. Şeytan diyor. Dal. Dal şuna ya. Dal şuna ya. Sen hayırdır abi?
Engage, engage, engage.
Çılgın ya. Tamam. Fullendik abi. Bütün itemleri aldık. 2 tane inhibitor açtık. Gayet iyi. Şimdi 28 saniye var Baron'a. Ben aşağıya yardıma geliyorum. Yoğun. Bekle. Yoğun geliyorum. Yoğun geliyorum. Gel buraya. Sen hayırdır ya benim arkadaşım. Ay. Ultinin gücü yetmedi. Çok güzel. Onu da alalım. Onu da alalım. Çok güzel. Abi Janna var ya, Janna. Yılan oynuyor, yılan. İttirir miyiz bunu abi? Gel. Al kuleyi. Tamam. Ne oluyor? Bırakın kızı. Uf. Veigar yolu tekledi. Kaç abi geri? Kaç geri? Geri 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 geri. Kaç geri? Ne oldu? Bu ne? Bu nasıl bir şey ya? Adamlar pis vuruyor ha. Ölme. Ölme helal be. Bak ultiyi bozdum Efe. Arkadaş niye ultiyi bozdun ya? Adam ultiyi bozdu gitti.
Attack the Elder Dragon.
Hadi alalım abi şunu. Önce kırmızı. Bak bizim iki saftiriye bak. Hadi gelin abi. Hadi ejdere. Ejdere, ejdere, ejdere. Al ejderi. Al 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 al. Hızlı.
Al ejderi abi. Var mı bir sıkıntı? Aha. Abi ejderi çaldırdım ya. Pantheon'u ben unuttum.
Attack Baron.
Olsun abi gel. O ejder hiçbir şey yaramaz artık bunlara. Gel. Bunu alalım biz hemen. Hemen. Al baronu. Ben orada Pantheon'u unuttum. Tamamen aklımdan çıktı Pantheon.
Ally slain.
İttir abi ortadan. Bitir.
Enemy slain.
Ay arkadaş ya. Nasıl bir savunma bu? Adamlar oyunu bırakmıyorlar. Aşağı taraf ittirilmiş olsaydı ben gideyim ittireyim bari şunları.
Fear not, I'm coming. I stand ready.
Ölme Yasuo orada. Yasuo ölme.
Ally slain.
Abi satma ya. Ay senin ya. Arkadaş bu nedir?
I bring justice.
Bu nedir abi? Ne biçim vuruyor adam? Abi niye mi hiçbir şey yapamayacağız? Pantheon oralarda.
Ally slain.
Şu an. İşte şu bir. Gel buraya. Bir armor ver bana.
Slain.
Ay Veigar. Ay Veigar. O kim? Geldim. Bekle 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 geldim. Geldim. Smite de geldi. Smite de geldi. Ah. Abi bu ne ya stresli.
Protect our land.
Bitmiyor oyun ha. Bitmiyor yani. Kesinlikle bitmiyor oyun. Adamlar inanılmaz şehri savunuyorlar. Helal olsun adamlara valla.
Şu Veigar'ı arkalayayım mı şuradan? Aha.
Ally slain.
Aha ultimi yedi. Zonya'ya bastı, ultimi yedi. Kaç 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 kaç. Ölme. Abi ultimi yedi Veigar. Çakal. Hadi oğlum şuradan bir ulti bas. Ulti bas şuradan. Çok güzel be. Çok güzel ulti attı. Çok güzel ulti attı. Helal.
Enemy slain.
Sanırım artık yolun sonuna geldik.
Enemy slain.
Aynen. Artık yolun sonuna geldik be. Abi yol iyi ulti attı orada. Güzel.
Marches as one.
Eline sağlık kardeşim benim. Al şu kuleyi de. Bu nedir ya?
Enemy turret destroyed.
Alamadık bir kuleyi. Sabahtan beri kuleyi alamadım ya.
Enemy killing spree.
Bitirin abi artık. Bitsin abi. GG. Vay ne biçim oyundu ya. Ne uzun sürdü. 30 dakika sürdü neredeyse oyun. GG güzeldi. Yoğun kardeşimle, Can'la Yoğun, ben üçümüz oyunu tuttuk ayakta. MF'ye bak. Neyse, sağlık olsun. Arkadaşlar bu oyun böyleydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.